Bile'nin mutfağından herkese merhabalar. Bugün çay saatine şöyle iftardan sonra hafif bir kurabiye tarifim var. Ee, yüz elli gram tereyağım vardı. Şöyle dört yemek kaşığı şekerim var. Şekerimi güzelce çırpıyorum. Pudra şekeri kullanmak isteyenlerse bir çay bardağı pudra şekeri kullansın. Bir tane yumurtam var. Bir, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. üç yemek kaşığı sirkem var. Evet. üç yemek kaşığı buğday nişastası koyacağım. Tepeleme. Burada iki su bardağı, iki buçuk su bardağı unum var ama ben kaşık ayarı koyacağım. altı yemek kaşığı un koydum. üç yemek kaşığı nişastam var. Kabartma tozu, vanilyam var. Çok hafif, çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Evet, altı yemek kaşığı un, yedi kaşık, sekiz ve dokuz kaşığı da koydum. Çünkü kurabiyenin özelliği unu fazla oldu mu e, o lezzeti olmuyor. Çok dikkatli koymamız gerekiyor ununu. Artık unum yeterli ve elimi artık elimle lezzetlendireceğim.
Evet, nasiplisi gelecek. Hamurum sıçradı. Bakın hamurum bu şekilde, bu kıvamda olacak. Evet, şöyle yarım kaşık daha un koyuyorum. Dedim ya, bu kurabiye biraz riskli. Un kıvamını eğer kaçırırsanız berbat bir kurabiye oluyor. Evet, şimdi damla çikolatasını koyacağım. Benim burada bitter var. E, sütlü var. Hangisinden kullanacağımı oğluma soracağım, o karar verecek. Hangisi oğlum? Ha, ikisinden de. <laughs> Evet, ikisinin de tercihi. Şöyle alayım. Ben bunları internetten aldım çikolataları. Çok uyguna geldi bana. İsteyen olursa özelden de yazabilirim. Şöyle yarısı sütlü olsun. Yarısı bitter olsun. Evet. Çikolataları da döktük bu arada yerlere. Ama yerler temiz olduğu için sorun değil. Ee, kurabiye portakal kabuğunuz varsa, limon kabuğunuz varsa koyabilirsiniz. Benim yoktur, kalmadı. Limonum e, kabukları güzel değildi, ondan koymadım. Evet, ham, artık kurabiyemin hamuru artık hazır. Evet, şimdi tepsiye koyabilirim bunu. Tepsimi hemen getiriyorum. Evet, tepsimi ben getirdim. İstediğiniz büyüklükte şöyle istediğiniz şekil verebilirsiniz. Ben normal klasik yuvarlak yapacağım. Kahve yanına da çok güzel oluyor. E, limon, portakal kabuğu, tarçın koyabilirsiniz. Mesela ben yarısını bunun tarçın koyacağım. Bol çikolatalı oldu. Oğlumun istediği gibi.
Evet, ben şöyle bir kısmını fazlalığını çikolatalı yaptım. Şöyle bir kısmını da e, tarçınlı yapıyorum. Ben tarçınlı çok seviyorum kurabiyelerde tarçını. Bunu da güzelce karıştırıyorum. Bu tarçınlı e, kahvenin yanına muhteşem olacak. Yani yaparsanız lütfen mesajlarınızı bekliyorum beni tanıyan arkadaşlardan. Bunları birazcık daha, bir tık daha küçük yapayım. Bu tarçınlıların üstüne de tarçınlı ve pudra şekeri dökeceğim. Bir taraftan kurabiye, bir taraftan akşamın yemeklerini hazırlıyorum. Ee, yüz, yüz yetmiş derecede bir yirmi beş dakikada pişiyor kurabiye. Herkesin fırın ayarı farklıdır arkadaşlar. Benim fırınım öyle hemen pişirmiyor. Ve yüz seksen derece benim fırınım e, ana yemekleri pişiriyor. Hani e, bu tür şeyleri düşük düşük ayarda yapıyorum. Evet, bunlar da oldu artık sayılır. Şöyle. Evet, kurabiyelerim fırına girmeye hazır. Ee, ve piştikten sonra sunumda görüşürüz artık. Evet, benim kurabiyelerim fırından çıktı gördüğünüz gibi. O kadar güzel oldular ki anlatamam. Hani mutfağıma mis gibi bir çikolata kokusu sardı bu arada. Şu gördükleriniz, e, üstüne pudra şekeri ve tarçın ekledim. Şöyle az bir şey. Kahvenin yanında harika oluyor. E, denemenizi tavsiye ederim. Çok hafif bir kurabiye. Dışarıdan almaya hiç gerek yok. Evet. Bakın şöyle yakından da çekeyim. Ee, bize afiyet olsun. İftardan sonra inşallah afiyetle yiyeceğiz. Kahvenin yanında, çayın yanında. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Şöyle böcek olur, çiçek olur, güzel sözcük olur. Hepini, hepsini bekliyorum sizlerden. Sebile'nin mutfağına abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum.